Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok kibar bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Yapımı basit bir model, çabuk ilerleyen bir model ama görüldüğü üzere çok şık, çok kibar duran bir model. Rengarenk yapıldığında özellikle düz yazmalarda çok harika, çok gösterişli duran bir model. Modelimin yapımına geçmeden önce şöyle göstereyim. Yapımına geçmeden önce ben iki model arasında öncelikle 5 zürafa yaptım. 5 zürafadan sonra araya bu şekilde ben örnek çıkardığım için bir tane koydum ama 3 taneye kadar kaldırabilir bu örnek. Bu şekilde yaprak yaptım. Tıpkı modelimin kenarındaki yapraklar gibi bir tane yaptım sadece ve yine 5 zürafa çekerek modelimin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle bir boşluk bırakarak ikinci zürafaya ipimi ekledim ve geriye dönüyorum. Burada bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine bir zürafa yaptım. Zürafamın yanına pırpır yaptım. Pırpırımın yanına yine küçük bir pırpır yapıyorum ve pırpırımın tepesine geliyorum. Buraya da yine yandaki pırpırımla aynı boyda bir pırpır yapıyorum. Ve yine yanına küçük bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpırımın tepesine şöyle küçük pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Ve buraya 3 adet yandaki pırpırın boylarında, yani şu boylarda 3 adet pırpır yapıyorum. 2 ve 3. pırpırım. 3 pırpırı tamamladıktan sonra tepede hemen alttaki pırpırın içerisine ipimi indiriyorum ama şöyle bir bolluk bırakıyorum ve burada da bu çok yüksek oldu. Biraz daha küçülteyim. Evet. Yandakiyle aynı boyda bir pırpır oluşmasını sağlıyorum. Yine hemen aşağıya aynı şekilde ipimi böyle yukarıda tutarak bir pırpır oluşmasını sağlıyorum. Yaprağımın birini böylelikle tamamlamış oldum. Araya şöyle yine bu yanlardaki pırpırların boylarında 2 adet pırpır yapıyorum. 2 adet pırpırımı tamamladıktan sonra yine bu tarafa da bir adet bu şekilde yaprak yapacağım. Yani önce pırpırımı yapıyorum.
Pırpırımın yanına bir küçük pırpır yapıyorum. Bu pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum ve yukarıya çıkıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum. Yine tepeye geliyorum. Bu tepeye de 3 adet pırpırımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. pırpırımı yapıyorum. 3 adet pırpırımı tamamladıktan sonra önce alttaki pırpırıma iniyorum. Şöyle ipimi hafif yukarıya çekerek burada bir pırpır oluşmasını sağlıyorum. Yine yuvaya inerek ipimi yukarıda tutuyorum ve yine burada bir pırpır oluşmasını sağlayarak 2 adet pırpırımı, 2 adet yaprağımı daha doğrusu tamamlamış oluyorum. Şimdi burada ben önce kendi zürafasının içerisine ipimi indiriyorum ve sonra yandaki zürafalara batarak bir adet zürafamı yapıyorum. Aradaki süslememi yapıyorum ve yine modelimi yaparak devam ediyorum. Burada ipimi kesiyorum ve renkli ipime geçiyorum. Renkli ipimi şöyle söyleyeyim. Burada bir adet pırpırım var. Burada bir adet pırpırım var. Bunlar yaprakların pırpırı. Ben ortada kalan 2 adet pırpıra şöyle ipimi ekleyeceğim. Bu 2 adet pırpırın arasına yuva oluşturacağım. İpimi ekledim. Yandaki pırpırıma da ipimi ekliyorum. Ve burada çok geniş olmayacak şekilde şöyle bir yuva oluşturacağım. Yine yuvamdan geri geliyorum. Yuvamdan geri geldim. Ve buraya, ortadaki kısma, yuvamın içerisine 7 adet pırpır yapacağım. Pırpırlarımın boyutunu gösteriyorum. Pırpırlarım bu boyda olacak. Ve toplamda 7 adet olacak. Şöyle başa getireyim pırpırımı. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. pırpırım. Evet. 7 adet pırpırımı tamamladım orta kısımda. Burada modelimi şöyle ters çeviriyorum ve ipimi ilk pırpırımın tepesine ekliyorum. Ve burada yana geçmeden önce bu pırpırımın içerisine bir küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde bu boylarda bir pırpır yaptım. Ve şimdi diğer yandaki, yer aşağıdaki pırpırlarımın üzerine zürafa yaparak sona kadar ilerliyorum. Evet, sona kadar geldim. Son iki pırpırımın da zürafasını yapayım. Evet. Son iki zürafamı da yaptıktan sonra modelimin yine düzünü çeviriyorum. Ve burada bu kenarda zürafamın içerisine kenara pırpır yaparak geçiyorum. Bu şekilde kenara pırpır yaparak geçtim. Ve yine zürafalarımın üzerine zürafa yaparak devam ediyorum. Böylelikle azaltma işlemine başlamış oluyorum. Evet, sona geldim. Yine çeviriyorum. Buraya yine aynı şekilde pırpır yaparak zürafama batıyorum. Ve yine sona kadar zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. 3 ve 4. zürafam. Yine başa geldim ve burada yine bir adet pırpırımı yapıyorum. Ve zürafalarımı devam ediyorum. Zürafa sayım 3'e düştü. 2 ve 3. zürafamı yaptım. Yine döndürdüm. Kenarda bir adet pırpırımı yaptım.
Buraya 2 adet zürafamı yapıyorum. Yine döndürüyorum. Buraya bir adet pırpırımı yaptım kenara ve bir adet zürafamı yapıyorum. Görüldüğü gibi en tepeye geldim. Şurada da göstereyim. Bu en tepede 4 adet pırpır yapacağım. Birinci pırpırım böyle kenarda, diğerlerinin tıpkı kenarında yaptığım gibi alt sıralarda da burada bir adet pırpır ve yine tepeye de 3 adet pırpır daha yapacağım. Ve böylelikle modelimi tamamlamış olacağım. 2 ve 3. Yani tepeye toplamda 4 adet pırpır yaptım. Burada ipimi kesiyorum. Şöyle düzünü çevireyim. Ve böylelikle modelimi tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim hemen. Görüldüğü gibi çok çabuk ilerleyen, çok şık, çok kibar duran bir model. Yapımı da basit, çabuk da ilerliyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.